Hadi. Bu nasıl oluyor biliyor musun? Aynı ne biliyor musun? Arabayı çalıştırıp da gaz vermeden debriyajı çekiyoruz ya. Ben de ateş yanmadan <laughs> hemen elimi çekiyorum tüpün şeysinden, sönüyor. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Lafa daldık. Sizlere hoş geldiniz demesini unuttuk. Kadın kısmına illa bir kahvaltıyı ederken biz düşünüyoruz. Ne pişirsek ki, ne tutsak ki diye. Saat sabahın daha 10.30, 11'i belki gelmedi. O civarlardayız. Sabah kahvaltımızı ettik. Sabah işlerinde baktık, hallettik. Şimdi geldik yemek konusuna. Erkekler çoğu yemeğe seçici olduğu için, zepse türünü yemediği için ne pişirsem ne pişirsem ki diye düşündüm. Sonunda bulduk. Dolaptan bezelye çıkardım. Ondan sonra bir de tavuk göğsü mü dedim, bilemedim, çıkardım. O da kıymaymışmış. Aslında bezelye pek kıymayla sevmiyorum da yine de çıkarmış bulundum. Havuçta da 2-3 kalmış, o da buruşmuş, ahı gitmiş, vahı kalmış. Ama yine de bir lezzet içinde girsin diye havucu da doğradım, bir tane patatesi. Soğanla ben kıymayı az daha bir kavrulması lazım. Şöyle azıcık da kavrulmayan kısmı da var. Yanında bulgur pilavı pişiririz bunun. Ondan sonra eşimi de galiba bir şeyler yapıveririz yemek konusunda. Belki de yer, belki de yemez. Şimdi hem dedim hoşaf kaynadayım diye onları da ayarladım. Dün hava güzel yağdı ama bugün yağış olmazsa fidanlarımı dikmeyi düşünüyorum fidelere. Aslında fide denecek de biz köy yerinde alışkın olduğumuz için fidan diyoruz. Dün hatta oğlum da akşam yemeğinde dedi. Aslında ana onun fide diyeceksin ama sen fidan diyorsun dedi. Ben de köye bir dellal anas bağırkan bilen dedim. Fidancı geldi diye bağırıyor değil mi kardeşim? Fideci geldi demiyor.
Hı hı.
Şimdi bunun içinde de mürdüm eriği var. Böyle sivri olan erik. Hem ondan da böyle dilimledim koydum. Böyle bir lazım olur. Hoşafın içine katarım böyle elma, ayva hoşafın içine diye. Burada da bahçemizden ağacımızdan topladığımız, yanlış söyleyeceğim, bahçeden yaptığımız da dedim. Aklıma bir anda geliverdi. Ama bu sene bu eriklerimizden yok. Şunun güzelliğine bakın bir. Çoğu insan topladı, bunu soruyorum. Birkaç kişi mesela Nazan olsun, kayınvalidesine hoşaf ettiniz mi diyoruz, etmedik diyorlar değil mi kardeşler? Gerçekten hoşaf çok güzel oluyor bunu. Mahallede bir tane arkadaşın kayınvalidesi var, Nasif yengemiz var. Hatta o her sene toplar giderdi. Bir gün Kardelen onu toplayıverdi, götürdü. Kardelen demiş, çok beğenirim ben bunu demiş. Hoşafı güzel oluyor dermiş. Kardelen de kendince hoşafı nasıl tatlı olacak ki dedim diyor. Her zaman ana bu sözü.
Evet. Oysa ki dediği kadar varmış. Tadı güzel.
Biz sondan fark ettik. Şöyle 2-3 de bunun lezzeti daha bir güzel olsun, suyu daha bir canlı olsun diye bundan da katıyorsun.
Ama hepsine katmayın çünkü.
Ben de hepsini kaçacağını sandım.
Hayır, katmayacağım anne. Hani ben bunu niçin doğradım biliyor musun?
Hem öyle tencere dar gelirdi.
Ayva erik kışın yapıyordum ya, elma falan.
Ha, komposto gibi.
He, onun rengi olsun diye doğradım koydum ben.
Tamam.
Bunun rengi daha bir koyu, kıpkırmızı. Şöyle de suyumuzdan da soğuk sudan da katıyorum. Bazen sıcak su da katıyorum çabuk şey olsun diye. Zaten bu pişne kadar süresi sürmüyor belene. 10 dakikada olacaksa bile 7 dakikada hemen yumuşuyor. Dur azıcık daha katam da rengi koyu çıksın bunun. Yandı mı kadın? Yandı. Biber salçasını da getirin.
Bugün de hava yine bulutlu.
Şöyle biber salçamızdan da katam azıcık. Şöyle salçamızı da azıcık ondan birlikte kavurdum. Şöyle bezelyemizi içinde katam. Zaten bunu buzuna iyicelen çözdürüverirsek hiçbir şey kalmaz. Böyle buruşur. O zaman da özelliği gidiyor. Hafif buzluyken hemen onu da katacağız. Kardelen. Bizim bu bezelyesinden çok kıyması çok oldu.
Efendim.
Neden öyle oldu arkadaşlar? Çünkü küçük parça kıyma yoktu. Çünkü ben bunun da yarısını alsam yarısını koysam buzunu çözdürdüm kıymanın. Kalan da bir işe yaramayacak, zebil olacak. Onun için mecbur. Galiba bu kıymalı yemek oldu. Benim bezelye yemeği değil ki. Bak takipçilerimiz de diyecekler zaten.
Harbiden de.
Değil mi? Öyle oldu. Azıcık bezelyem de kösülmesi lazım. Ondan sonra göz kararı suyunu da katayım. Şuraya suyumu da ayarlayayım. Karardı suyunu da katayım. Şimdi bu yemek 15 dakika durdurdum mu pişmiş hale gelir. Bu suyun hepsini de bu alacak. Bu arada size şunu da söylemek istedim. Erkenden zaten yeri göre yapabilirsek erken yapıyoruz yemeklere. Hele gezmeye gideceğimiz zaman daha erken yapıyoruz. Eşim yola gideceği için hem mal maşat olduğu için zamanımız kısıtlı olduğu için. Bugün de hani videolarda bazen bahsediyoruz ya, Gediz'den komşularımız geldi, onlar da buraya ev yaptılar diye. Onlara ev görmesine gideceğiz. Komşu toplanıp gideceğiz nasip olursa. Bire doğru gideceğiz birden sonra. Geleceğiz oradan mallara gireceğiz. Yemeğimiz hazır olacak. Ki gelince de kardelen pilav yapar ben mallardayken. Yeni pirinci yedik. Bulgur ederiz değil mi kardelen?
Hı hı.
Gaz yağı yoksa çıkarayım ben o zaman.
Var.
Var mı? Bunu da böyle kapağını kapatayım. Şimdi ocakları değiştireceğim.
Çünkü bunu buraya alayım. Bunu da buraya alayım. Bu da kaynayıversin. Bunu da 2,5 su bardağı şeker kattım mı denk geliyor ölçüsüne. Lan bir de burada kalıveri, eriyiveri bu.
Telefonu açtım, o sırada gök gürleyince korktum. Biz misafirlikten geldik. Saat şimdi 4 falan. Normalde annem fideleri dikecekti bahçeye. Ama hava böyle olunca zor. Bakın buralara kadar geldi. Şöyle elime alabilsem. Eridi zaten hemen. Küçük. İri değil. Eğer dün mesela fideleri dikmiş olsaydık belki bunlar zarar verirdi fidelere. Yani dikmemekte daha hayır varmış.
Fidan diken dedim. Onda yağış olduğu için en istedim zaman kaybetmeyin. Ektiklerimi de onları da suladım. Anam kapı açılmıyor. Yemledim. Maşallah sizler de fark etmişsinizdir. Günden günü büyüyor artık bunlar. Kaç bu perşembe bunlar gali 4 hafta olacaklar gali. Evet 45 günlük mü oluyorlar? 3 haftada 21 gün. Vallahi matematik de zayıf herhalde benim biraz. Allah!
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu şimdi?
Bismillahirrahmanirrahim. Korktum.
Vallahi bak ben nasıl korktum, bir de bir sor bakalım bir. Bir yere şimşek mi çaktı öyle?
Vallahi Allah korusun inşallah yoktur.
Neden öyle?
Ben fişler takılı mı televizyondan filan?
Takıldır herhalde anne.
Televizyon bakmıyoruz ki gündüz.
Yok bakmadık. Dün de bakmadık.
Bunların şimdi takmıyorum ben gece.
Takılı değildir o zaman. Bir buzdolaplar takılı.
Bunların yemini suyunu verdim. Ondan sonra hindilerimizi de aynı bir şekilde koydum. Buraya da kalanı süpürüyorum şuraya kenara. Bunun birini öldür yazdım. Kardelenle çeneyi dalan derken biri kafasını sokuvermiş. Şuraya ben de kapatma bulundum. Hemen kendini belirtti yani.
Kabloya takıldım ya.
Bir su daha koysam aslında dar geliyor yeğleri bundan. 28 tane bak hiç fire vermeden büyüttüm yani, fire derken ölene ölene olmadı. Erkeklem de öyle. Bir bundan öncesi 8 taneydi değil mi Karen? Geçen sene 5 taneydi.
Hı hı.
Biri öldü kesimine yakın. Maşallah da yağmur da güzel yağıyor galiba. Allah muhafaz belası kazası yağdırsın. Belki sesimiz net duyulmayabilir yağmurdan. Kardelenle araba yerine oturduk yanına. Siz de görüyorsunuz kirli de bize bakıyor. Belki bağlı olan zannedenler vardır ama boşta. Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar boşta duruyor. Yani hemen biz gezmekten gelirken Toraman bizi gördük, nereye gitti o?
Evet. Aynen. Sonra bir daha görmedim.
Tersi, ha.
Bu arada şu an videoyu annem çekiyor. Annem çektiği çok belli, arabaya çekiyor.
Aa, dur.
Bak şöyle ya, böyle kameraman olmaz.
Dur.
Oğlum. Kile. Aban telefonu ıslanır, süslansın değil mi oğlum? Yakışıklım. Kardelen'i merak edenler varsa, görmeyenler varsa işte bu da benim Kardelen'im. Hatta uşağa bir yere gittiğimizde genellikle takipçiler geliyor. Kardelen benim sensin diyorlar.
Evet.
Geçen günü Elsi'ydi ben de Allah bismillah. Ay Allah. Allah bismillah. Ey Allah'ım benim Allah. Allah'ım.
Ay çok
Kardelen al telefonu. Anam vallahi çok yaptım ben. İnekleri sağımı bitirdim. Şimdi de komşumuz salatalıklar serada çıkmaya başlamış. Onu almaya geldik Kardelen'den. Şöyle de gelmişken dedim sizlere darı tarlasını göstereyim. Maşallah darı büyümüş ama içinde ot, ondan öyle büyümüş. Bizim işleri yaradı. Neydi şu şeylerin adı? Vallahi aklıma gelmedi. Şerit. Şeridinden korkuluk yaptık. Darı bitsin gargalar yemesin diye. İnşallah galiba belası kazası büyürler de. Başlarına bela kaza gelmez. Mallarım da ağız tadından kışa nasip olursa yerler. La yağmur ne güzel yağdığından gazdan da bayram olmuş oluyor. Şöyle çayırı da sizlere göstereyim. Koyunların anam otlardan çayır gözükmeyecek ki. Şöyle bakınız, karşıda da bir tane köyümüzden biri ev yapıyor, dışta duruyor. Ama iki katlı ahşap denilmiyor da galiba adı şöyle ne diyorlar bilmiyorum. Sırf tahtadan oluyor. Yakınlaştırınca anam dibimde gibi olmuş oldu sanaka. Köyümüz küçük Paris'tir bizim arkadaşlar. Bilmeyenler şimdiden söyleyiveren. Kendimiz gelen giden dıştan da öyle diyor. Köyünüz çok güzel diye, manzarası falan diye. Şimdi şoför Kardelen abla. Benden evle arabayı çıkarık o da hemen uyanık. Aslında gitmeyeceği de.
Gezeyim geleyim dedim, evet.
Hadi dedik ikimiz gidem gelem diye. Yan tarafı da oturması iyi oluyor Kardelen. Bugün işte bu üç katlı bizim evin arkasındaki komşu ablagil oturmaya gittik. Ev görmesine. Fatih Halagil gözüküyor mu?
Fadime görünen var mı?
Gözükmüyor bizim halagil.
Yok. Havalar bir türlü ısınmadı ya, aşağıya pek oturmuyorlar.
Ha, serin olduğundan, yağış olduğundan bir de yaşlı ne olur ne olmaz ayağım ayağa kayar. Çamurda benim bilene kayıyor. Burada Perihan'ın ablanın malikanesi. Fatma yengenin güller de ne güzel açmış.
Hani gül? Ay kapının önünde değil mi?
Duvardaki güller.
Tamam pardon.
Hayret, bizim kediler bizi karşılamaya gelmedi.
Ya biri merdivende tut. Toraman gök gürültüsünden korktu demin kardelen yalım. Damda çıkmadı. Bizim de burası park alanımız. Yürü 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 babam. Şimdi beygiri çüş diyeceksin, tamam.
<laughs> Biz bunlara sıklıkla kemik alıp geldiğimiz için alıştılar. Ne oluyor lan? Dağdan gelip bağdakini kovma.
Ay vallahi ne güzel kokuyor bu.
O bizim kaç senelik kedimiz. Tazecik seradan salatalık. Harbiden de bahçedenmiş gibi.
Kendimiz 2 kilo aldım kardelen. Aa bak fidanlar bunlar kızım. Şunlar etli domatesmiş herhalde. Yanındakiler de köy karışıkmış.
Şey, biber yok mu? Bu pul biberden.
Yok biber yok. Kendimizin biber var ya, Uşak'a gittiğimizde alırız. Sen bunlardan bana yine gel.
Evet.
Poşet birer kilo. Bizimkiler durup olsun. Gelince alayım ben.
Tamam. Size göre bir şey değil Rıfkı.
Sizi birazdan vereceğim. Sizin namussuzun vereceğim. Durun be.
Evet, merdivende bunların kemikleri var iç tarafta.
Bunu vereyim gelen ben durun.
Bunlar görmediler daha kemiği. Bugün aşağıya erken inmiştik bu fideleri dikmek için. Bahçedeki işlerimizi halledelim diye. Sonunda artık bahçeye geçiş edebildik. Saat de şimdi 6'ya geliyor. Ondan sonra da burayı bitirdikten sonra ineklerin yegisini veririz.
Kardelen. Hesaplayayım şimdi. Buraya acır, buraya salatalık. Buraya da biber dikem.
Bir tane daha biber dikersin. Yan yana biber olsun.
He, o zaman domatesleri, kendi biberlerimizi buraya dikelim. Yarı yarı. Domates de şu enli yere dikeyim. Bunu da askılamak makine askılmadıysam ben gerdireyim.
Şimdi de ne güzel güneş açtı. Tamam anne, gerdirdin. İyi bence.
O bir şey olmaz. Buraya da domates dikeyim ben. Güneş de kendini salıyor annem ya.
Ne salıyor? Hortum mu? Boru mu?
He, boru şöyle getireyim.
Hortum nereden <laughs> çıktı?
Olmadı bu. Şunlardan irilerden dikem de. Şunlar kendi domates fidanımız. Biberleri birazdan dikem, dikebildiğimiz kadar. Mecbur bu domatesleri dikeceğim. Bunlar köy müydü neydi kardelen bizim?
Bugün videoyu izlemiştin. Hatırlamadın mı?
Biberlere baktım ben sadece. Bibere baktım. Biber kırmızı kapya biberiymiş. Bir daha fidancı gelirse şey alacağım. Dukaş domates alacağım. Ondan sonra fintos biber alacağım. Dolmalık bir de yeşil tatlı. Çünkü aha bu yeşiller bu yanda oldu. Şunlar kıl biber şeylik turşuluk. Şu çeri domatesi. Bak yeni yeni bitiyor domatesler daha bak. Sonradan ekledim ya, aldıydım.
Hı hı.
Bunlar arkadaşlar aslında bak çiçek olacaktı neredeyse. Bilenler bilir bak köküne bak maşallah ama bahçeleri süremediğimiz için edemedik. Dur toprağı zebil etmeyeyim de. Sen küspeye kat kardelen. Ben bunları dikeyim.
Tamam.
Ondan sonra ikimiz birlikte veriveririz ilgilerine.
Olur.
Ay tüh Allah. Tüh, tüh, tüh.
Urki yengemizle konuşmuştuk fidan için. O da dedi ki köy meydanına fidancı gelmiş bir saat önce falan dedi. Biz de belki vardır belki yoktur diyerekten annemle hemen gittik. Ama yokmuş.
Şuna bak kız. Çatal olmuş. Bak bak. Gördün bir tane fidan sanakı koskocaman oldu. Ama ben mecbur bunu elimle iyicelem çapaya ne dedi o kenge çapayla iyicelem. Derin etmem lazım. Yoksa gazına falan olmayacak bu. Tutar inşallah gali ya. Ben bunları dikiyorum bakan bir. Canavar ne edecek bakalım yarına.
Onun bir ara sen ilacını yapıyordun kepekle. O şu an olmaz mı?
Olur da. Edebilirsem onu da ederim. Bir ara sıra şey koyacağım kardeşim. Ara koyacağım şöyle. Şöyle yapalım da. Yoğuracak çamur insana. Vallahi iki tane fidanım var, onu da mahvedeceğim ya.
Toprak iyice birbirine girmiş dağlar falan, bu yüzden ayırmakta zorluk oluyor. Gerçi bana olmuyor açıkçası da annem oluyor.
Baksana annem bak, ayırayım derken kökünü çatla diyorum.
Ha.
Zaten yok, dallandığı için büyümüş çiçek. Aha bak, çiçek bile açmış.
Evet, ben küspeyi doldurdum. Annem hala fideleri dikmeye devam ediyor. Bu diktiklerin hepsi domates, sıra biberlerde.
Hepsini bitirecekmiş. Ondan sonra ineklere geçiş yapalım dedi. Bu yüzden ben de bekliyorum. Sen bizim kazları yerine kattın mı?
Onları kattım yağmur içinde solu yağıyordu ya.
Ha, doğru.
O zaman katıverdim. Bu diktiklerimde çeri domates. Şuraya tek sıra ekeceğim. Ondan sonra biberleri dikeceğim. Fidancı gelirse sadece tatlı yeşil biber, fintos, bir de dolma biber alacağız. Kıl biberim de var kendimin. Güneşi karşı yaktı inan ki baksana öğlen sıcağı gibi. Şimdi güneşi gördüğünden akşam şeysi tam.
Toraman da gök gürültüsünden korkmuş, damdan dışarı çıkmıyor.
Açıver de çıksın biz buradayken açık kalsın kapıdan annem de.
Tamam. Karabaş da fıldır fıldır gidiyordu eve doğru. Ama kapı kapalı. Neyse, kapının başına beklerse açarım, oradan gider. Bunlar da az önce ben içeri girip çıkarken gördüler kemiği. Bekliyorlar. Hele minnoşumuz çok uyanıktır. Sanki avdaymış gibi bekliyor. Toraman neredesin? Toraman? Çok mu korktun da bir de ineklerin tarafına geçtin? Dur. Hadi çık. Bu kedi yavrusuna söylüyorum kapının girişine yatma hasta olursun diye. Tabii beni anlamadığı için uyuyor bir de ya. Hadi çıkalım oğlum ya. Ne yapacaksın sen burada? Hadi gel. Hadi. Bunun da böyle bir huyu var işte. Bir şeyden korktuysa sanki tekrardan onu yaşayacakmış gibi korkuyor demek ki. Gel. Gelmeyecek niyeti yok. Çıkacak olsaydı kapının başına bekler havlardı zaten.
Fidanları dikiyorduk. Yine patlıcanım kaldıydı. Sadece sizleri de sıkmak istemem, aynı fidan fidan deyip duruyorsun. O sırada evimizin önünde bir tane araba durdu. İki aile, yani eşli bayanla. Bir tane de ablamız yurt dışında duruyormuş. Onlar da hatta dün biz evde yoktuk. Bize gelmişler, iki defa denk gelemedik. Bugün de demişler şansımızı yine deneyeyim. Saat 5.30 Perihan evdedir, 6'ya geldi mallara bakıyordur diye. Bırakıverdim, oturdum bu halde. Zaten gelen takipçiler bu halde beni görüyorlar her zaman için. Hatta ben onlardan yeri göre bazen eksikleniyorum, sarılmak istiyorlar diyorum, üzerim kokuyordur falan. Yok yok diyorlar, biz seni görmeye geldik diye. Kardelen de kahve yapıyordu. Kahvelerini içtiler gittiler. Allah razı olsun bizi görmeye gelmişler. Hadi dedim gari dikmeyin. Mallarım bakılacak.
Sağımı yaptım da sadece alttan temizledim değil mi ben? Doğru. Ters attım. Düvelen kaldı. İlgilenevereceğiz Kardelen'le. Ondan sonra yukarı çıkacağız. Bulgur pilavı pişireceğiz azıcık. Bir de o var değil mi bizim?
Evet.
Hadi eşim yola gitti. Onun karnını doyurduk. Oğlum gelecek işten. Ben şu cizmelerimi çıkarıveren Kardelen hemen de.
Çıkar bakın. Bu arada ben de avluları süpürdüm biraz önce. Misafirler gelmeden önce. Toraman'a seslendim. Çok uğraştım. Hani ben de buradayım çıksın diye. Çıkmadı. Kapının önünden sadece bana baktı. Bakın şimdi de diğer tarafa geçmiş. Kafa gösteriyor.
Ben onu
Neyden korktun sen ya?
nereden geçiyorum lan? Ha.
Mesela aşağıya kahve indirdik, çikolataya falan görünce koşarak gelirdi.
Oğlum takipçilerimiz vardı.
Bugün tınlamadı.
Kardelen bak yukarıdan çikolata getirdi. Kahveyi de getirdi, kaçırdın ama. Gelen ablamız kurabiye getirmiş. Kahveyle içem diye, yiyem diye onu da kaçırdım kuzu. Ama ben sana veririm, korkma. Benim aklım duruyor gel canım. Gel şımarma. Ama sen bugün damda kalamazsın.
Hadi sen çık bakalım bir dışarıya.
He, ben bunu koyamam dama.
Senle beraber çıkacak mı diye.
Yavru kedi var ya.
Hayır, şu an deneyelim diyorum işte.
He.
Çıkmıyor diye. Allah'ım o da buraya mı yatmış? Bir de annesini de yanına almış. Minyatür gibi ya.
Emiyor mu?
Hayır, uyuyor.
Gol yaratanını seven senin. Çekil dombili kaç.
Hadi Toraman gel. Buradayız. Evet, ineklerimizin yegisini verdik.
Yavru mu? Manyak. Yavru yok benim.
Babaannem geldi o sırada. Sizin kaz ne oldu? Hani yavru çıkaracaktık kurttaki diye.
Toraman kaç oğlum be.
Sonra hesapladık, günü yarın.
Ya kanadının altında var. Vay değil mi kanadının altındaki?
Havalar da sıcak olduğu için bir gün önce falan çıkabiliyor.
Vallahi yavruyalım kız.
Dedik sana ya.
Kardeş sen var demiyor muydun geçen gün? Yine mi kardeş?
Ben gününe daha var dedim ama.
Yavru var.
Yavru mu?
Hayır.
Ne o?
Var var.
Boşluk.
İki tane sarı sarı görüyorum.
Kaç kaç. Allah! Hadi bakalım.
Altın bulmuş az önceki.
Eni sadece gazı ben. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tüessir.
Tamam, sen nereye gittin?
Korkuyorum valla.
Ha, şimdi flaşı açtım.
Niye tuttu boğazından kanadından?
Dur.
Hani
Toraman Allah iyiliğini versin. Git dedim git.
senin ne işin var?
Gel.
Daha demin sokağa çıkamıyordu, şimdi buraya gelmiş.
Vallahi çıkmışlar.
Dedim size bak ben demesem de aklınızda değil.
Vallahi bakmazdım.
Eğer kurulanmış olurlarsa erken vakitte
Kaç tane?
Bilmiyorum, kaldıramadım kızı.
çıkmışlardır.
<laughs>
Öteki kanadından astı.
Ama iki tane var kesin.
Ben şöyle bilsem
İkisi.
3 yumurta vardı bunun altında.
Üç.
Ha, tamam. En kötü fazla 3'tür yani.
Bak yavrucağızım bak ben de korkuyorum sen de korkuyorsun. Takipçilerimiz yok ki korkacak ne var. Ama dar dar.
Astım gel.
Astıl gedi olmuyor işte astıl geldi.
Havada Kızdan tutamam kanadını falan.
Vallahi korkuyorum.
Bana atlamasın
Vallahi korktum.
Tut kanadından çıkar.
Yılan gibi ya Rabbim, bu da sürekli ağzını açıyor.
Tut kanadından çıkar kızı.
Aa, elim ısırdı geçen.
Bir şey olmaz. Boğazını gagasını sık.
Gel de deneyeyim, gel gel gel.
Babaannem korkmuyor. <laughs>
Çönemiyorsun, çönsen ne derim? Bak.
Gelme gelme, senin belin acıyor, gelme.
Gelirim giderim. Kaç bakayım. Bismillah. Bayanım.
Tırsım vallahi ben.
Korkma, bir şey etmez, ne çık.
Toraman çekil arkamdan artık babacım ya.
Bak.
Vay benim.
Şimdi bu kaz bizi atlayacak de.
Sen hayır. Hayır. Ne bu yavrulan?
Aman Allah.
Ay ne bu?
Hani biri nerede?
Aa, vay vay yavrum çiğnemedi Kadir.
Vay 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 vay.
Dur onu iyi dur.
Hem de kurulanmışlar.
Tutarım ben, korkma sen kız, tutuyorum ben. Çırk mı o? Acaba bu çırka benziyor.
Şöyle telefonu getir de telefona doğru getir, çatlak var mı bakalım.
Yok bu çılka bir işbeli gibiydi.
Azıcık mor mor gibi zaten.
Dur dur. Şşş, dur bir çevir.
Elinizi ne söyle ellen.
Şuradakine.
Tüy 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 tüy.
Ya.
Şöyle şöyle ellen elinizi ne kırk varsa.
İyi bir gün daha gaz. Aa tüy vallahi gazdan korktum. Yok.
Korkma ya.
Kara çılk gibi bir şey vardı onun.
Dinliyoruz var mı diye.
Gaz bacağım yiyecek vallahi.
Korkma be. Ateş gibi de azıcık rengi bozuk.
Toraman eziyet ediyorsun ama.
Koyan mı?
Bir gün go bakalım ben.
Hadi yat kızım. Hadi yat efendim. Korkma korkma. Hayır be.
Anne korkma kız.
Köpek. Yat. Hayır hayır. Tamam yürü. Yürü yürü. Telefona koy bakalım. Belki böyle eşi çıkanlar vardır. Alırım.
Değil mi?
He, korkarsın.
İki tane büyütmezse zor olacak işte.
Bizim ikeceğiz. Ben
Olmaz, zor olacak. Anasından nesem olmayacak yer şey. Ördekler büyükleri kovalıyor.
bir hallediverin ya. Hadi 5-6 olsa ikeceğiz. Şey nerede zapt edecek?
Vallahi bunlar bu sabahleyin mi çıktı ki? Dün mü çıktılar ki?
Yengem çıktı belki.
Şu ördek samalı gibi duruyor.
Beyaz mı?
He, aha şu.
Ördek gibi duruyor. Benimkiler de böyle beyaz benziyor.
Ördek değil de kafa ördek gibi.
Sana öyle.
Çocuğum.
Neci gelmiş? Fidancı mı yoksa? Fidancı diyor, duydum.
Satıcı mı? Dinle. Dur, durun bir çeneniz kapanmıyor.
Hemen arabanın anahtarını getireyim mi?
Getir bakalım bir.
Gideriz fidancının arkasından.
Ama bunu kutuya katam koyam kutuya.
11.
Şimdi yukarı çıktık. Hallettik. Aşağı işini, oğlum da işten geldi. Sıra geldi yemekleri artık. Şimdi hoşaftan katacağım. İki yere koyayım. Karan baban hoşaf katıverdin mi?
Hı hı, kattım. Ona ben bardağa koymuştum.
Öyle mi?
Evet.
Sağ ol, şefaat ya Resulallah. Rengini sizler de fark edeceğiniz, bakınız kıpkırmızı. En çok şu mürdüm eriği kırmızılık daha veriyor. Yuvarlak erik böyle içi kırmızı olduğu için.
Biz yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra o iki tane vivimizin karnını da doyururuz.
Ha, yemek ettim ben aşağıdan. Aldım geldim. Şimdi bezelye yemeğimizi de katam. Onu tabak çıkarmadım ben ya. Çıkardığım gibi geldi bana.
Yok hayır.
Şöyle bol kıymalı. Çok o kıyma olmasını istemedim içinde ama yapacak bir şey yok. Öyle denk geldi. Öyle de yenecek, sade de yeniliyor. İlla içinde et olacak diye bir şey yok bunun. Ha, şimdi pırasa yaprağı olacak buna. Üşenmesem inan ki Nazan ablam bahçede var, sürüldü o da değil mi? Geçen sene pırasa vardı ya onun, ortaya da duruyordu.
Hatırlıyorum.
Sürüldüğü için o gitmiştir galiba olamaz. Pırasa yaprağından, pürçeğinden getirdim, sapından. Ben alışmışım böyle yaprağını pürçe ediyorsun hemen. Kolayıma geliyor. Kare 2 su bardağı mı bu?
1,5. Ne oldu ki?
Azıcık kalırsa ya, ne bileyim yarım da yerdi.
Az mı geldi?
Bak bezelyeden kaldı ya. Pilav bu kadar kaldı. Artık burada da videoyu sonlandırırım. Eksik bir şey var mı? Kaşıkları, çatalları koyduk. Tuzu da koyduk. Sularımızı da katacağız. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne oldu kardeşim? Bir şey mi diyecek?
Sularımız dedin ya, sanki Ramazan ayıymış gibi geldi, ona güldüm.
Ha. E şimdi yedin mi haliyle su içeceksin.
Bir de ezan da okunuyor ya, o yüzden.
Pek orucuz. Ama yalan söylemem. Gezmeye gittik gidik.